Salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani isimli eseriyle birlikteyiz. Birinci sohbetin son bir kısmı kalmıştı. Burayı da inşallah okuyarak hep beraber değerlendirelim istiyoruz. Şöyle başlıyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Oğlum, dert gelince onu sabırla karşıla ve deva gelinceye kadar bekle. Deva gelince onu da şükürle karşıla. Bu hal üzere olursan dünya hayatında mesut olursun. Bu ifadeler Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifine dayanıyor malumunuz. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki müminin hali ne de güzeldir. Onun haline imrenilir. Çünkü başına bir bela ve musibet geldiği zaman sabreder, kazanır. Bir nimet geldiği zaman şükreder, yine kazanır. Yani mümin açısından kaybetme şansı yoktur. Müminin imanı ona şöyle bir kazanç getirir. Kazan, kazan formülüyle hayat yaşar. O yüzden bu açıdan hayata bakan müminin hangi sıkıntılar, hangi dertler karşısında olursa olsun ümidi bitmez. Herhangi bir işte bugün psikolojik sorunlar, bir şeyler, bir sürü bu konuda hastaneler, ilaçlar, doktorlar, tedaviler neler çıkmış. Ama bir müminin Cenab-ı Hakk'a sabır ve şükürle olaylara bakan bir müminin Allah'ın izniyle hiç bunlara ihtiyacı kalmaz. Cehennem korkusu müminlerin ciğerini dağlar, yüzlerini sarartır, kalplerini hüzne boğar. Bu hal onlarda bir süre devam edince Allah onların kalplerine rahmet ve lütuf suyunu döker. Onlara ahiretin kapısını açar. Evet, şimdi tasavvufta asıl olan herhangi bir beklenti veya korku için kulluk yapmamaktır. Yani cennet beklentisi de yok, cehennem korkusu da yok. Sadece Allahu Teala bu emri emir verdiği için yerine getirir bir derviş. Bu nasıl oluyor demek ki? Önce cehennem ateşinden, Rabbimizin azabından korkuyla süreç başlıyor. Bir müddet sonra kalplere rahmet ve lütuf suyu dökülünce bu korku gidiyor. Artık ahiretin kapıları açılıyor. Onlar da orada güvende olacaklarını görürler. Sükunete erip rahatlayınca onlara celal kapısını açar. Şimdi madem ya Rabbi cehennemi gördük, ahirette başımıza gelecekleri gördük, bir güven hali bu sefer başlar insanda. O zaman kullukta psikolojik olarak bir gevşeme varsa hemen celal tecellileri başlar. Kalp ve sırlarını paramparça eder. Bu azameti kibriya, kalp ve sır, sır dediğimiz insanın vücudunda belli maneviyatla bağlantı kurulan merkezler vardır. İşte kalp vardır, ruh vardır sağ tarafta, kalbin tam mukabilinde. İşte bu göbek üstünde sır derler. Bu sırdan sonra maneviyatla asıl şey buradan başlar yani. O yüzden kalp ve sırlara Cenab-ı Hak öyle bir tecelli eder ki Celal ismiyle onları paramparça eder. Artık her şey yok olur.
Onlara öncekinden daha çok korku verilir. Bu da mehafetullah. Allah korkusunda artık zirve. Yani hiçbir şey belki duymayacak, hiçbir şey yiyemeyecek hale insan gelir. Bu halleri bir süre devam ettikten sonra onlara cemal kapısını açar. O zaman huzura kavuşur, sükunet bulurlar ve böylece derece derece yükselirler. Bu işte tasavvufta kabz ve bast denilen insanın böyle rahatlama hali veya sıkışıklık yaşama hali, bu celal ve cemal isimlerinin tecellilerinden olur. Bunlardaki amaç şudur: bu haller, makamlar kat edilir ve nihayete erdirilir. Yoksa sürekli kabz hali, yani baskın böyle sürekli gerginlik veya sürekli bast hali, sürekli böyle rahatlık hali, tasavvufta asıl olan bir oradan bir oradan diyelim celal cemal tecellisiyle o halleri ve makamları kat edip bu manevi yolculuğu tamamlamaktır. Oğlum, yiyeceği, içeceği, giyeceği, evleneceği ve oturacağı tasa etmeyesin. Bunlar nefsin arzu ve hevesleridir. Kalbin ve sırrın arzusu olan hakkı tanımak nerede? Şimdi kader diye bir şey var ve herkesin rızkı takdir edilmiş. Bu rızık endişesi, yeme, içme, şu bu, bunlar nefsin insana ya yarınım ne olacak? Bir sene sonra ne olacak? 10 sene sonra ne olacak? Halbuki bir nefes sonrasında garantimiz yok yani. Dervişler de diyor ki bunlarla uğraşmayın. Kalbin ve sırrın arzusu neydi? Hakkı aramak ve bulmaktı. Bu nerede bu telaş? Şimdi Allah aşkına biz kendimize, toplumumuza şu soruyu soralım yani. Kalbimiz ve sırrımız hakkı arıyor. Yani hiç bizim halimizde böyle hakkı aramak gibi, ona layık kul olabilmek gibi bir dert, bir adım, bir ilerleyiş, bir değişim, bir dönüşüm, bir şey var mı yani Allah aşkına? Demek ki 800-900 sene önce de aynı problemler varmış. Şimdi çok güzel bir söz. Neyi düşünüyorsan senin kaygın odur. Neyi düşünüyorsun? Allah'ı düşünüyorsun. O zaman kaygın Cenab-ı Hakk'ın rızası. Ona nasıl vasıl olacağız? Ama parayı düşünüyoruz, makamı mevkiyi düşünüyoruz, yarını geleceği düşünüyoruz. Hiç kabire kadar düşünce çok. Ama kabir ve ötesinde ne olacak? Orası biraz karanlık. Sanki biraz şeytan bizi şöyle aldatıyor. Ya nasılsa Allah Cenab-ı Hak affeder yani. Affedicidir. Tamam, doğru. Bir sürü Rabbimizin ismi var. Rahman, Rahim vesaire ama affetmezse ne yapacağız? Öyle bir garantimiz yok maalesef. Evet, öyleyse sen Rabbini ve onun nezdindekileri düşün. Dünyanın yerini alacak ahiret, yaratılanların yerini alacak yaratan vardır. İşte tasavvuf ehlinin aslında genel tavrı budur hocam.
Yani bir şey söylerken alternatifini de mutlaka söylüyorlar ve müthiş, bunlar tefekkür sonucu elde edilecek düşüncelerdir hocam. Ne diyor? Sen Rabbini ve onun nezdindekileri düşün. Şimdi dünya gidecek, ahiret kalacak, yaratılanlar gidecek, yaratıcı kalacak. Sen bu dünyada her neyi terk edersen o ahirette sana onun yerini dolduracak bir şeyi, hatta ondan daha iyisini halk eder, yaratır. Dünyada yaşayacağın yalnızca bugünün kalmış farz et ve ölüm meleğinin gelmesini bekleyerek ahiret için çalış. Dünya Allah dostları için bir aşçıdan ibarettir. Ahiret de onlar için imar edilmiştir. Vakti gelince Allah dünya ile onların arasına girer. Allah'ın tekvin sıfatı da ahiretin yerini alır. Artık onlar ne dünyaya ne de ahirete ihtiyaç duyarlar. Bu bağlardan kurtulur. Dünya derdi de olmaz, ahiret endişesi de olmaz. Vay yalancı. Şimdi bu hitaplar da hatırlarsanız daha önce söylemiştim. Bu iletişimde önemli bir şeydir. Bir insana bazen dikkatini çekmek için Efendimiz Aleyhisselam da zaman zaman böyle yapardı. İşte mesela size yaptığınız zaman aranızda sevgi ve muhabbetin cereyan edeceği bir şeyi haber vereyim mi? Kimse böyle bir soruyu beklemiyor aslında. Ver ya Resulallah. Çünkü hemen dikkatler Efendimiz'e çevriliyordu o zaman. Vay yalancı. Gerçekten nefsimize bir yüzleşelim şu anda. Diyoruz ki Allah'ın rızasını arıyoruz. Acaba gerçekten Allah'ın rızasını mı arıyoruz? Başka bir şeyler peşinde miyiz? Şimdi yalan nedir? Söz, amel birbirine uymazsa yalancı oluruz. Böyle bir durumumuz var demek ki. Demek sen nimet içindeyken Allah'ı sevdiğini söylersin. Başına bir bela geldiğinde ise hiç sevmemiş gibi kaçarsın ondan ha. Şimdi ya Rabbi beni mi buldu bu hastalık? Beni mi buldu bu ölüm? Beni mi buldu efendim aile problemleri? Kul denendiği zaman belli olur. Allah'tan bir bela geldiğinde sen aynı kalabiliyorsan Allah'ı seviyorsun demektir. Bela geldiğinde değişirsen yalanın ortaya çıkar ve ortada sevgi falan kalmaz. Yine bu da bir hadis-i şerife dayanıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki "Es-sabru inde sadmetil ula." Sabır bela ve musibetin geldiği ilk andadır. İlk andaki halimiz nedir? Şimdi daha sonra zaten o belaya boyun eğmekten başka bir çaremiz yok ki. Yani bir yakınımız vefat etti. O ilk anda tepkimiz ne oluyor? Bu önemli. Derece derece o an sabır gösterilirse ona göre, daha sonra sabır olursa ona göre, ondan sonra bazen duyuyoruz biz. Hocam diyor kabullendim artık diyor. Kabullenmesen de öyle zaten. Yapacak bir şey yok. Ben bir gün İmamlığım döneminde bir akşam namazından sonra camiden çıkıyoruz. Bir hacı abimizle çıkıyorduk böyle. Dedim ki çok güzel bir kar yağıyor. Bizim Sivas'ta da böyle lapa lapa kar yağdı mı yağmurla karışık filan böyle yağar, buz tutar filan. Ben de çok hoşuma gitti bu manzara. Dedim ki hacı abi görüyor musun dedim. Ne güzel yağıyor kar. Mülküne yağıyor hocam dedi. Dedim ki bir şey demedim zaten. Ben güzelliğinden bahsediyorum dedim. Dedi ki istersen de hocam seni dinleyen yok ki dedi. İster yağdırır ister durdurur dedi. Dedim ki hacı abi senin derdin ne kardeşim? Dövüşmek mi istiyorsun yani filan. Ya yok hocam dedi. Gönlüme şöyle bir şey geldi dedi. Biz zannediyoruz ki hocam başımıza gelen olaylar böyle bir şeyler oldu ve başımıza geldi. Aslında öyle değil dedi ya. Her şey planlı, projeli bir iş. İşte kader o yani. Planlı ve projeli bir işleyişin neticesinde oluyor her şey. Ve verilen tepkiler de böyle sıradan tepkiler olmamalı. Ya ölüm gibi büyük bir hadise başımıza gelmiş. Hastalıklar gelmiş. Ekonomik sıkıntılar olmuş, şu bu olmuş. Bunlara karşı tavrımız ne olacak? İlk anda Ya Rabbi bu senin takdirin. Ben de buna sabredeceğim. Ha, nimet gelince hemen nasıl? Elhamdülillah sınavı kazandık diyoruz. Elhamdülillah işte atandık, şu oldu, bu oldu. Belalarda da aynı tavrı göstermemiz gerekiyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a birisi geldi ve Allah'ın Resulü ben seni seviyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselam o kişiye o halde fakirlik için bir elbise hazırla buyurdu. Ya peygamberimizi sevmek öyle kolay bir iddia değil hocam. Yoksa yeşil kubbeyi görüyorum, ben duygulanıyorum, peygamberimizi bir görseydim göreceğiz ama buradaki fakirlik insanın başına gelen belalar, musibetler ve asıl fakirlik nedir? Fakirlik hırkasını giymek, bizim dervişlerimize fakirler ve fukaralar derler yani bunlar. Fakir, fukara ne demektir? Allah'tan başka, Cenab-ı Hak'tan başka kimseye muhtaç olmadığını düşünen insanlar. Belki çok zengin olabilir adam ama aslında fakirdir yani. Cenab-ı Hakk'a muhtaçlığının farkındadır. Yine biri geldi ve ey Allah'ın Resulü ben Allah'ı seviyorum dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam o halde bela için bir elbise hazırla buyurdu. Gerçekten Peygamber Efendimizin hayatına bir bakalım. Geçen bir kardeşimiz Medine-i Münevvere'den canlı yayın yapıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın yaşadıklarını anlatıyor. Diyor ki sizler bizler diyor bir bela çektiğimizi mi düşünüyoruz? Efendimizin yaşadıklarına bir bakalım. Doğmadan babasını kaybetmiş. 6 yaşında annesini kaybetmiş. 9 yaşında dedesini kaybetmiş. Tabiri caizse bunu Efendimiz için söylemek çok zor bir şey ama Efendimizin de affına sığınarak söyleyelim. Böyle bir sığıntı gibi diyelim. Amcasının yanında, dedesinin yanında işte böyle sürekli bir şeyde yaşamış. Sonra 40 yaşına kadar hayatına bakın Efendimiz Aleyhisselam'ın.
Hatice annemizin evliliğine bakın. Daha sonra peygamberlik süreci başlıyor. Yani başına gelmedik bela musibet kalmış mı? Sonra 6 tane çocuğunu bizzat kendi eliyle toprağa vermiş Efendimiz. 6 tane çocuğunu. Yani bütün bunlar nedir? İmam Gazali Hazretleri'nin ifadesiyle söyleyelim. Bela ve musibetler insanlara sadece kötü oldukları için gelmez. Biz bunu yanlış değerlendiriyoruz. Şimdi bir kesim vardır ki evet küfürdedir. Cenab-ı Hak onların küfrünü artırmak için bela musibet verir. Bir kısım müminlere bela ve musibetler gelir. Bu ne içindir? Bu müminin günahları vardır, hataları vardır. Bu günahları affedilsin diye Cenab-ı Hak onun affını murad ediyordur. Öyle bela musibet verir. Bir de evliyaların, peygamberlerin bela ve musibetleri vardır. Bela imtihan demek biliyorsunuz. Bu kelimeyi yanlış anlamayalım. Bu imtihanlar ne için gelir? Sıkıntılar onların da dereceleri yükselsin diye gelir. Cenab-ı Hak daha fazla kendisine yaklaştırmak için imtihanlara tabi tutar. Allah ve peygamber sevgisi fakirlik ve bela ile arkadaştır. Bundan dolayı salihlerden biri insanlar olmadık şeyleri iddia etmesinler diye bela ile sevgi baş başa bırakılmıştır. Böyle olmasa herkes Allah'ı sevdiğini iddia ederdi. İşte bu yüzden belaya ve fakirliğe sabır Allah sevgisinin göstergesi kabul edilmiştir. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Evet, şurada bir şey söyleyip bitirelim. İbrahim Tennuri Hazretleri var. Kayseri'de, Sivaslıdır aslen. O bir medresede müderrislik yapmış. Akşemseddin Hazretleri'nin halifesidir. Onun meşhur bir ilahisi vardır. Hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen, ya taze gül yahut diken, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Kahır ve lütuf. Şimdi Evliyaullah şuna bakmaz. Hangi nimet gelmiş? Kahır mı gelmiş, lütuf mu gelmiş? Ona bakmazlar. Nereye bakarlar? Kökende nereden geliyor bu? Hak'tan geliyorsa hepsi başımız gözümüz üstünedir. Peki günah işlenildiği zaman biz mesela bir yanılgıya düşüyoruz. Ya bu küçük günah. Büyüklerimiz de diyorlar ki, büyükler de diyorlar ki arkadaş günahın küçüğü büyüğü olmaz. Evet, bazı günahlar hakikaten Kur'an-ı Kerim'de zikredilen, işte sihir yapmak gibi, faiz yemek gibi, şu bu, içki içmek gibi, namazı terk etmek gibi. Fakat küçük günah gibi gördüğümüz şey de öyle bir makama karşı yapılıyor ki o günahı işlediğimiz makama bir bakmamız lazım.
O zaman yani bu bilinç insanda olursa kahır ve lütfu bir görmek ve bir günah işlendiği zaman küçüğüne büyüğüne bakmadan hangi makama, en büyük makama karşı bu saygısızlığı yapıyoruz. O zaman dengeli bir kulluk ortaya çıkar inşallah. Evet, burada kalalım. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.